olacak. Video başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz bu tarz videoların gelmesini de isterseniz abone olup yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ha yok beğenmedin. Ateist miyiz hocam?
İzleyeyim.
Ağzını saldırın şu tepsiyi bak Ümit Özdağ.
Hadi canım sen de.
Ne alaka?
Tepsi koleksiyonu yok muydu?
Tepsi değil lan o Pepsi.
Mertcan Bahar neden Sercan Zurna bıyığı bırakmış?
Kardeşim adam gibi içsenize.
Kaçıncı sigaram lan bu?
Kanka yeter harbiden oğlum patır kütür sigara içiyorsun lan.
Kanka sen bu arada videolar videolar falan harbi abartmışsın.
Bende böyle hayat var.
Ya sigaradan ölme.
Abi saat kaç ya?
Herkese merhabalar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte TikTok yayıncılarını ziyaret edelim.
Herkese merhaba, ben Müslüm abi. Bugün TikTok yayıncılarıyla bir gün geçiriyoruz.
Güzel. Helal kral.
Yerleşelim mi?
Yerleş. Tufan. Burası
İzlemiş mi? Oğlum ne izlemesi? Adam yani yapacağı içeriği genellikle yazıyor başlığı ve ona göre de bir giriş yapıyor. Her zaman böyle girişleri yapmam. Zaten Mertcan Bahar böyle giriş yapıyor.
s**arım ne?
Tamamdır, ben zeki olduğum için ben sizden özür dilerim. Tamam mı? Böyle izleyeceğim videoyu.
Beni mi döveceksin?
Beni mi bitireceksin?
Böyle bir video aslında çekmeyeceğimi söylemişti.
<laughs> Ben, tamam.
E gitmeyeceğim demiş.
Tamam.
Oğlum ne oluyor? Bir durun la, bir videoya gireceğim.
Tamam kanka. Aklımı kullandığım için özür dilerim.
Bildiğiniz gibi yayıncı kışkırtma serimi final yapmıştım ama çok fazla istediniz ve yeni şeyler görünce kendimi tutamadım ve bugün buradayım. Atam TikTok'ta yayına başlamış. Hatta yayında bir milyon lira bağış koy. Oğlum bir milyon lira nasıl bir para?
<clears throat>
Anlayacağınız sıkıntılı durumlar dönüyormuş TikTok'ta. Biz de bugün girerek yayıncılarla muhabbet edip onlara destek olup para yollayacağız. Biraz da kızdıracağız. Ama sürçülisan edersem ölersen.
Anlıyorum.
Çok heyecanlıyız çünkü bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Siz de bu tarz videoların devamı için like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. E o zaman bakalım gel.
Gerçekten oluyor mu?
Neye tepki veriyor? O ne lan? Aşere mi bu adama? Bu arada arkadaşlar kimseye saygısızlık yapma niyetimiz yok. Hiç kimsenin malını çalıp çırpmayacağız. Tamamen yayıncılara destek olma amaçlı. Hem birazcık nacizane bir naçiz kim hane kim destek olacağım. Kötü bir niyetimiz yok. <laughs> Hemen inandılar. Hızlıca başlayalım diyorum ya. Niye flash açılıyor oğlum?
Oğlum adamın ayağını mı çektin? <laughs> Adamın ayağını.
Bu arada tamamen kendi hesabımla yapacağım.
Oo.
Official.
Oo.
Oğlum adam heyecana benziyor.
Asa mı istersin yoksa? mister Beast diyor ya gizemli kutu yoksa. Oğlum mister Beast yoksa Diyarbakırlı mı?
Kardeşim ben burada hiçbir şey istemiyorum.
Hiçbir şey istemiyorum dedi.
Aa.
Tamam abi. Geçiyoruz, Mehmet abi bir şey istemedi. Bu ne lan? Hello olmadı. Bir şey
Şu Ebo Wings yüzünden şu adamı kendime benzetmeye başladım. Allah senin belanı vermesin.
diyeceğim gene gay diyeceğim. Adam güzel değil mi? Hello, do you want?
Türk oğlum adam.
Oğlum Türk Türk bu Türk.
Dayıoğlu ne güzelsin sen ya. Kanka neşemiz geldi ya. Bak bak.
Bak o.
Lan göğüslerini aç. Ben yazdım ya, bana chat şu an saydırıyor. Bambaşka bir galakside gibi. Dayı neredesin ammini?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Muhabbet kuşu gibi saçı var diyeceğim. Sonra terbiyesizlik diyecekler. Dayı.
Sevgili dostlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Asa mı gözlük mü?
Gözüküyorum canım benim.
Gözüküyor canım benim.
Şapkayla bıyık attım bu arkadaş. Hayırdır bu abimize şapkayla bıyık attı. Bakalım ne tepki verecek.
Hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz.
Hala hoş geldin. Dayı geldik. Buradayız. Hediye de attık oku. Spam atıyorum şu an. Gül spam.
Sevgiler, saygı, teşekkür ederim canım.
Oğlum harbiden de shitpost gibi yayınlar da bulmuş yalnız ha.
Ya, arkada birisi yatıyor şu anda. Korkunç bir ortam.
<laughs> O ne lan?
Hastane odası lan orası bildiğin.
Ne olacak yani, adamın fişi çekip belki şarja tak.
He, ben de onu düşünüyordum.
Evet.
Evet.
Sus lan! Dayı iyi değil mi?
İyiyim iyiyim Allah'a şükür.
Seni so- sen misin olay?
Mertcan dalga
Abi kız olmadığımı öğrendiğin için beni görmezden geliyorsun. Ben de yarrağını yalarım. Dün Hobbit'e attım, bana kızdı. Tüh ya. Aynen. Orospu çocukları neler yapıyor ya.
Geçiyor bizimle. Oradan bir şeyler atsana. Sesi kesilsin abla.
Bir şeyler atsana.
Oo.
Adamı havalı gösterelim kadının karşısında.
Aynen.
Zing! Bu P K bizim.
Oba! Gözlük geldi, V S geldi. Gelmemiz lazım.
Ama şöyle bir sorun var. Bende para bitmez. Hırs yaptım şu an. Bu adama ben bunu kazandıracağım. Yolda görsem tanır mıyım, tanımam.
Bak sana kalp yapıyor dayı.
Arkadaki adam bile bak kalktı. <laughs> Dayım aramızda kalsın. Kazanıyorum. Son saniye birisi atacak karşıdan. Ben garanti alıyorum.
Gözlük at bir tane lan. Yatana da gözlük gelsin.
Hop!
Adamın gözüne bak şimdi.
Arkadaki ne demek ki gözlük?
Evet.
Gitmedi.
Kaç para attım kazanacağım diye.
sekiz yüz kanka.
Boş konuşmayacak yazdılar, gördün mü?
Ablayı pistten alalım.
Al yeni gönder.
Hırs yaptım oğlum. Arkadaki abi iyi derse asa.
Kendini mister Beast zannetme.
Sus lan! Oğlum krize mi giriyor, ne oluyor? Kanka yazanlarla freestyle atıyor. Metro
Bir şey söyleyeyim mi? Adam iyi bu arada. Bu, bu, bu eleman kim bilmiyorum ama harbiden iyi yapıyor kanka.
In the world.
Mertcan teşekkürler iyi adamım. Rap var ve durmadan kendimi
Paraya
Kanka Spor on bir izledik abi. Siktir git, ben izlemedim pezevenk. Burada izlemek benim meselem. Ben izlemediğim için.
Metospor marşı yaptıracağım. Bir asaya. Hadi.
Bunca zaman geçtim beni de hiç. Mertcan var, teşekkür ederim, hoş geldin abi.
Metospor marşı seri.
Metospor'a ben transfer olamam, benim ayağım.
Git.
Marş istedik dayı oğlum.
Metospor yendi kartı görmüyorsun evet burada atmosferde bol. Ne görüyorsun değil mi tarafta?
Beni bul. Bak yararlı yayınlara da denk geliyoruz arkadaşlar.
Oğlum adam iyi.
Şu an müthiş eğleniyorum.
Harbiden adam iyi kanka.
Tıraş parasını göndermedim.
Göndermedi yavşak.
Buyur abim tıraş ol dedi.
Mertcan Bahar gerek yoktu ya.
Bu adam niye bu kadar sinirli? Sinirliyiz kralinyo. Taş yapısı mı öyle acaba? Gerildim şu an, tüyler diken. Bu adamı güldürmem lazım. Bir kere güler misin lütfen?
Ne güzel gülüyorsun.
Aha güldü. Yüzlere gülücük bırakabildiysek ne mutlu Türk'üm diyene.
Helal olsun.
Interstellar çal asa.
Helal olsun.
Kurye misin hocam? Asa atıyorum abi, belki çalar.
Vals çalsana, ayıp ediyorsun.
Abi Vals değil, Interstellar.
O bir şey oldu.
Tam tepki verecekti gitti. Adam böyle kaldı. Kitap çay may bir şey yok mu bir şurada? Kanka asa boşa gitti. Inter güzel çalıyor kanka ya. Acaba bilmiyor mu?
Mertcan o şarkıyı bilmiyorum kuzen, başka bir şey istesen.
Ahmet Kaya. Piyanoyla Ahmet Kaya dedirtebilirim. <laughs> Golden gole soktu ya.
Metin iki çalsın.
Teşvik için güllerimi de yapıştırıyorum. Combo yapıyor. Bundan sonra bir Metin iki patlar. Onu da bilir ya. Piyano değil
Metin ikiyi bilmesi lazım bence de kanka.
Şarkılar istiyor ki yemin ederim var ya.
Allah Allah.
Adam sinirlendi ve bana sanatıyla karşılık veriyor. Bunlar mı çalar? O zaman şey çalsın. Geceler, geceler. Adam Dilan Polat dinliyor şu an. Şarkıyı değiş kral almasınlar. Ortalık karışır. Ben bu adamı tribe sokarım. Abim şarkıyı kapa. Alırlar bak.
He aynen.
Bir gül beş kiloymuş.
Korgi at, korgi.
Korgi ne? üç yüz jeton mu atacağız?
Kanka otuz kilo kaldırsın Allah aşkına bir bak.
Kaldırabilir mi?
Yazdıysa kaldırıyordur.
Ben bu adamın otuz kilo
O- Toplam otuz kilo mu? Toplam otuz kiloyu kaldırır canım, ne olacak? on beş on beş otuz değil mi? Barış Y T B cosplay gelmiş bu arada, helal olsun. Saygım arttı. Uzun zamandır Barış Y T B cosplay yapanı görmedim.
Kaldırışını görmek istiyorum. Ne oldu lan? <laughs> Hakkını verdi üç yüz jetonu. Termal kamerama. Azdı azdı kım be.
Allah razı olsun ya Mert Ajan.
Mert Ajan. Nasıl bağış atasın geliyor değil mi? Her kız gördüğünde atılıyorum böyle.
Anca balon şişirirsem insanlar beni izler ya da kafamda un patlatırsam.
Tek taklaya asa. Ben izlenmiyorum diyor. Onu dökenler izleniyor diye.
Tek taklaya asa. O neymiş ya?
Görevler veriyoruz. Türkiye'nin en çok tanınan on kişisinden biri. Yapana asa. Katılmak ister misin? Anketör değil. Takla da çok uçuk bir istek.
En büyük Metospor dedi.
Bunun için asa atacağım. Bunu zaten herkes diyor. Taklaya iki asa.
Hayatımız bir takla zaten. Hayatım boyunca sürekli taklaya geldim.
Taklaya gel. Abim bıyığı kesersen üç asa hakkıdır.
Kaşlarını ne kadara kestirdin?
Sus lan!
Böyle iyi ya, sıkıntısı yok.
Sıkıntısı yok diyor. dört asa.
Daha ne istiyorsun kanka?
Mertcan eyvallah kardeşim.
Kanka hayatta kesmez. Böyle bir delikanlının bıyığı da kesilmez.
Bu adam yapmaz kanka.
Hatta
Bu adam harbi kesmez.
Niye hiç kadınlara atmıyoruz? Meraktan sonra.
Hangi takımlıyız?
Acaba hangi takım? Fenerbahçeli.
En büyük Fener'de üç asa nakit.
Oy nakit bir de.
Asa götüreceğim. Bilal Hancı bulmasın bizi bak böyle bir şey yapıyoruz ama.
Kulüpte olabilir şu an.
Neye bak lan laf sokar. Fenerbahçe yaşa de üç asa anında. Trink.
Bence demez ya.
Demesi lazım. Alanzinho mesela bana hiç gelip cebime para koyma.
Anında. Trink.
dört asa.
Fenerbahçe çok yaşama.
Bir tane atalım. Onu şey yaparız Fatih. Yaşa da keselim.
Alo. Ne?
Ne oluyor lan?
Edremit Jandarma Komutanı Sabri.
Canımsın.
Bölüyüm mü? Bölüyüm mü? Bölüyüm mü?
Neyi böleceğim?
Kaydı böleyim mi?
Hoş alacak mısın okey ben?
Buna boşuna dedik. Bir Trabzon yolu dedirtemez. Ama Metospor der. Şampiyon Metospor de ya sağda.
Şampiyon Metospor. Metospor ne lan?
Metspor değil. Metçi miyiz?
mi?
<laughs> Bu adamın adı Muhsin değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak ismi yazmıyor değil mi? Muhsin abim nasılsın?
Mertcan.
Ne oluyor oğlum? Ben bu adama
Evet Muhsin abimiz, evet harbiden, evet. Evet.
Oo, ilk defa YouTuber görüyorum. Oo, amazing.
Asa atarım.
Teşekkür ederim.
TikTok'ta iki bin lira izledim az önce. Daha da devam ediyoruz.
Cansın Mertcan. Adamın dibi sapladı vallahi. Mertcan. Seviliyorsun.
Seviliyorsun. Çok mu aşağıyı kaydırdık ya?
Aha Musa Sow.
İşte bunun gibiler yüzünden.
Kardeşim.
Her sarı saçlıyı da Atatürk sanıyorsunuz para. Abuş ne haber?
Mevtcan Bahav adamsın.
Eyvallah aslan.
Saati sorsana.
Ben saat mi satıyor?
İyi ki varsın. Come to Metospor.
Ooo yeni futbolcu.
Oo. Nasıl bir kralsın maşallah.
Bir tane atayım.
At hadi.
Bir tane de iki tane.
Lan bunları parayla alıyoruz bak.
Bak bak bak.
Ay.
Nasıl bir kral adamsın ya maşallah.
Daha ne istiyor?
sekiz kelime
Oğlum siyahiler çok tatlı insanlar ya. Kanka bu kadar sempatik olamazlar ya. Gerçekten. Kanka adamlar ne yaparlarsa yapsınlar sempatikler. Bayılıyorum heriflere ya.
Öğrenmiş yolunda bak, severim böyle adam.
Metospor nerede? İstanbul'da mı?
Oğlum heyecanlandı, ciddiye aldı. Futbol oynuyor musun? Sanki herkes oynuyor takımda. Bu adam sorun oldu.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapma. Şunun bir çorapları çeksene. Susayım diyorum sabahtan beri. O ne oğlum, topukların dışarıda ya. Az edep ya.
Amına
Oo!
Ne oldu?
Cinayet ben oldum cinayet. O adam.
Mevtcan Bahar hoş geldin kardeşim.
Jandarma nasıl öyle hareket etmeden duruyorlar? Full böyle duruyor diyorsun.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Ah!
Ya öyle de demiyorsun da.
Ya. Bak.
Ya
Mevtcan Bahar hoş geldin. Bir TikTok atacak yok mu?
Atsana kanka bir tane TikTok istiyorum. Bir tane ama.
Tamam.
Oha bir gül attı. Sağ ol Mertcan.
Taklaya asa geliyor. Bizi niye yayına çağırıyor?
Merhaba Mertcan hoş geldin.
Nasılsınız hocam?
İyiyim siz?
İyi ben de. Para dağıtıyoruz, anketör değilim.
Anketör derken?
Para dağıtıyoruz.
Ne parası?
Kan parası. Bir takla atarsan asa yapıştırırız iki tane.
Takla atmayı hiç beceremedim ki.
Alo merhabalar.
Merhabalar.
Abi kardeşim seni çok seviyor, lütfen ne haber Samet der misin? Diyeyim kardeşim, bir de doğum gününü de kutlayayım kardeşin. Harici olarak onu da şey yaparsın. İsmi neydi? Serhat mıydı? Kardeşim Serhat ne yapıyorsun? Dur ben full ekranda yapayım da onun keyfi yerine gelsin. Neydi ismi? Tekrar söylesene. Serhat. Serhat kardeşim benim. Seni çok seviyorum. Abin geldi chatime. Narbula yirmi beş yirmi altı alttan tire selamını yolladı.
Bir dilek tut gerçek olsun. Serhat, İyi ki varsın, iyi ki doğdun Serhat.
Samet değil oğlum. Samet değil. Serhat yazmış. Adamın yazdığını doğru okudum kardeşim ben. Adam Serhat yazdı ya. Serhat. Samet değil, Serhat. Adamın yazdığı Serhat. Adam Samet yazmadı kardeşim. Samet o Samet. Adam Serhat yazmış. Sen Samet diyorsun amına koyayım. Sen Samet dedin. O zaman ben kendimin amına koyayım kardeşim.
Güzeloğlu ben nasılsın?
Yatakta iki takla atarsan on bin dolar.
Sen ben yanlış yapınca sen benimle birlikte mi geleceksin her şeye?
Tane asayı göndereceğiz işte.
At at. Oldu.
At.
Yap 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 yap. Oo.
Hadi.
Hadi lan. Zorla.
Takla atıyorsan sorun yok da s**iyorsan ayıp ediyorsun hocam. Ama asa geldi. Hakkıdır alkış. Tebrik ediyorum hocam, kendine çok iyi bak.
Mertcan, YouTube mu var senin?
YouTube var.
Videoda mısın?
Evet.
Tek bir şey diyeceğim. Bursaspor'a destek olmayı unutmayın.
Aa! Süleyman Çakır bile burada.
Uzatma da.
Oha.
Adımla bir replik çaksana. Can Metode bana. Can Metode'sin bir kere Can Polat gibi ya.
İstediğini alacaksın Şevko abi.
Çok benziyor ya.
Mertcan Bahar eyvallah. Ademsin Mertcan. Büyüksün baba.
Kanka ben tüyler diken.
Aa!
Bacağı aldı. Görüyor musun?
Asa hak etti hocam.
Ya.
Ona asa atılsın.
Yapmayın, yapmayın. Ne oluyor şu an?
Anlayacaksın.
Evet Meto. Oo. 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 Şu çevirdi mi?
Dövüşü hak ettiğimi biliyorsun. Şu yılan gibi.
Kaldın öyle. Mertcan Bahar pes mi edecek? İkisinden biri.
Ne oldu?
Sıkıntı yok.
Bak,
Bak çek.
Çek çek.
Pes etti mi?
Aynen.
Mertcan hediye atar mısın cezve?
Geldiğim gibi cezve istedi. Nerede o atayım? Mecbur hissediyorsun, anladın mı?
Bu ne oğlum, bu ortamlar böyle mi? Ortamdakine daha selamun aleyküm demeden para mı at deniliyor ya? Oğlum çok garip değil mi ya bu? Harbi böyle mi ya burası böyle hep böyle? Ya şey mi yani? Dur bir saniye. Yayını girişiyorum. Arkadaşlar hepiniz selamünaleyküm, hoş geldiniz. Chat'te Efe, Reis, e, Armin seksen beş, elli Ebettin, e, Börek mi? Efe, herkes arkadaşlar paralarınızı gönderin. Donate'lerinizi gönderin arkadaşlar. Paraları atalım. Çok fazla tutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar evet selamünaleyküm, aleykümselam. Hızlı bir şekilde arkadaşlar paralarımızı atalım, paralarımızı atalım. yirmi beş geldi, çok teşekkür ederiz. E, sıradaki paralar...
Bu, bu ne demektir oğlum? Gelen geçenden bu şekilde böyle para toplamak çok samimiyetsiz lan.
Bu da gergin bir haber.
Bu ne lan?
Sarmaz.
Bu saç Ayhan ne haber?
Beni sarmaz.
İyidir, senden ne haber?
İyi ben.
Oğlum bug'ı mı laksan? Buyur lordum buyur. Al abi al. Oğlum bir saniye, bu taktik mi lan? Bu harbiden işe yarıyorsa böyle bir şey. Her seferinde biz para para mı atlayacağız mı? Ya kardeşim ben demem ya. Yok ba- bana uygun değil. Dur dur dur. Bana uygun değil kardeşim bunlar. Bunlar bana uygun değil.
Ben de Ayhan.
Yapamam ben.
Çok gül atayım da bozulmaz.
Ayhan diyecektin galiba.
Ayhan değil.
Oo gül mü? Teşekkürler.
Lafı yedim ya.
Ne lafı kız?
Ayhan.
Bu kadarcık mıydı, daha yok mu?
Allah Allah, dur bakayım.
Üç tanecik mi? kırk bir tane gül mü? Teşekkürler. Daha iyisini beklerdim.
Allah oğlum böyle mi? Gülüyor bak, dalga geçiyor.
Yapma, yapma.
Ayhan.
Ayhan rahat dur.
Saçını kes biraz. Asa atmayanın amına ko.
Ayhan saçını kes.
Makas yok mu?
Makasla hayatta kesmem.
Kes beş asa.
Hamallık mı yapacağım?
on asa. Ben bu çocuğa saçını kestireceğim. Kes yirmi asa.
Param yok. Param olsaydı hallederdim.
Makasla kes otuz asa. Oha. Atam almadı bu kadar.
Borç aldım.
Ama siz yapamazsınız.
Ayhan bana borcunu anlatma. otuz asa atacağım. Kes kırk asa.
Canı yapamazsınız.
Kaç para?
Bizi yarayamazsınız.
Yaptıralım ya. Yaptıralım.
Oğlum ne yap?
Yaptıralım, al al al.
Kardeşim.
Devam et.
Oğlum bir dur. Paraya para yedirdi ya.
Oğlum tırnak yapacakmış. Kötü bir şey mi?
Lan ben kendime tırnak yaptıramıyorum.
Donate atınca Meto'nun ismi çıkıyor. Senin mi ismin çıkıyor? Bir de karıya buradan çıkasa.
Abi ne alaka amına koyayım?
Para attık, bir şey yapmamız lazım.
Şey yapalım.
Yapma oğlum yapma. Kaç para bu? Bir bak, gözüm de görmüyor.
İki.
Allah belanızı. Nasıl bir görev verelim? seksen iki musul. Al konuş.
Ağzı kulaklarına vardı.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ben sen yanlışlıkla aldım.
Bir şey olmaz. Tırnak yaptırmak istiyor musun?
Evet. Nereden buldun hemen?
Biz hallettik, sıkıntı yok.
Sağ ol.
Eyvallah, al bir tane daha.
Hanımefendi bizim oğlan almış telefonu, kusura bakmayın.
Önemli değil.
Bu bağış atılmış da bunu geri atabileceğiz mi?
Yok.
Bu çocuğu senin bir daha bu telefonu.
Tamam ama.
Şerefsiz. Hanımefendi o parayı bana geçin, bekliyorum.
Tamamdır.
Oğlum senin ananı ben... Sen bunu biliyorsun.
Abi abi bırak telefonu tamam. Abi çık yayından çık.
Ben burada niye Cuma Acaba şerefsiz diye bağırdım? Sen blok üç mü sandın kendini?
Yaptıracağız tırnak.
Oğlum çok güzelmiş lan acaba burun makarasını ben de mi keşfetsem ya?
Son paramı da birine atıyorum, geçiyorum.
Para mı kaldı?
Hepsinin bazı. Allah belanı. Maddi yetersizlikten dolayı bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biz eğlendik, umarım siz de eğlenebilmişsinizdir. Farklı insanlar, farklı insanlar tanıyıp, farklı insanlar tanıyıp para da dağıtmış olduk. Umarım... Ama kaç kere diyeceğim. Beğendin mi kardeşim? Yaz yoruma. Bay bay amigos.
Ver easter egg ver.
Ah mahcup oldum.
Ben oyuncuyum arkadaşlar.
Oyuncu. Asa patlatırım.
Hediye atıyor. Yani bunu zaten canı gönülden atıyor.
Bak istemiyor.
Hediye atmayın. Bu adamı üzenler fena üzülecek demiş. Çok doğru söylüyorsun. Kalp yap, yapayım yine hadi size bir kalp.
Ciddi benziyor bu arada ha.
Çok yan dönünce birebir.
Döndü, hemen döndü.
Gerçekten çok şey yaptılar yani, üzdüler beni.
Al adam üzüldü. Bu ay bir milyon değil dokuz yüz bin kazan. Furkan sen bir şey diyordun bu Hamza'ya. Ne diyordun ya?
Gündüzleri Hamza Yiğit Avcı, akşamları TikTok'ta Hamza Yiğit Avcı.
Oğlum gerçekten çok enteresan bir olay. Adam Atatürk'e biraz benzediği için bir milyon... Oğlum nasıl ya kanka? Nasıl oğlum ya? Kanka nasıl olabilir yani? Bizde de akıl yok herhalde yani. Ne kadar garip vallahi bir